Bu vatan bizimdir, bizim kalacaktır. Hem ülkemizin milli bütünlüğüne hem de dini bütünlüğüne sahip çıkmamız lazım. Gece gündüz çalışmamız lazım.
Milli bütünlüğümüz dini bütünlüğümüzdür diyen Profesör Doktor Haydar Baş, milli bayramlara özel bir önem verirdi. Milli bayramların büyük bir coşkuyla kutlanmasını isteyen Haydar Baş, yirmi dokuz Ekim iki bin on altı tarihinde Trabzon'da düzenlenen Cumhuriyet Bayramı programında şu tarihi ifadeleri kullanmıştı.
Geçmişimizi zanlarla, suizanlarla karalamak bize hayır getirmez. Onun için yapılması gereken bir ve beraber olup milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmaktır. Bunu hayata geçireceğiz. Bayrak asacaksınız evlerinize. Anlaşıldı mı? Asmazsanız sonra gelir başka milletlerin askerleri kendi bayraklarını bizim evlerimize asarlar. Bunda hiç kuşkunuz olmasın.
Profesör Doktor Haydar Baş konuşmalarında son yıllarda milli bayramlara verilen önemin azalmasından duyduğu üzüntüyü de dile getiriyordu.
Bayram sevinci bizim o dönem, çocukluk dönemimiz, gençlik dönemimiz doruk noktada yaşanırdı. Bayram kutlamaları, okulların iştirakı, askerin yürüyüşü, öğrencilerin yürüyüşü hakikaten çok ciddi etki yapıyordu. E şimdi bakıyorum bunların hiçbiri yok. Hatta halk bayram yerinde yok. Yani millet sönmüş.
Profesör Doktor Haydar Baş'ın katıldığı son milli bayram yirmi dokuz Ekim iki bin on dokuzda memleketi Trabzon'da düzenlediği Cumhuriyet Bayramı şöleni oldu.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Baktık ki Cumhuriyet Bayramı inkar ediliyor. Dedim ki ya bunu biz o zaman hayata geçirelim. Biz Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayalım. Milletimiz de Allah'ın izniyle arkasından bayramını kutlar. Ve gerçekten de öyle oldu.
Merhum Profesör Doktor Haydar Baş on dokuz Mayıs'lara da özel bir önem verirdi. iki bin on beşin on dokuz Mayıs'ında İstanbul'da katıldığı bir programda kendisine Bandırma Vapuru'nun maketi hediye edilmişti.
Allah, Allah bu gemiye tekrar binip istiklal mücadelesini yapmayı bize göstermesin.